Hepinize tekrardan merhaba dostlar. Ben Emre Hulusi. Minecraft Soru sonra ise Paris atmayı Craft Rise Store'dayız. Umarım güzel video, umarım da güzel bir oyun olacak. Bak şöyle ortaya duruyor. Hiçbir şey almadık derken buradan güzel şeyler aldık, ölmeyelim. Bir tık iyi kaçtık sanki adamdan, eğer ki bizi targetlamazsa. Neyse evet, bakalım biz de şöyle rotamıza doğru ilerleyelim. Umarım güzel bir video olur. Şu an bu videoyu neden çekiyorum inanın bilmiyorum. Ama şu arkadaşı kesmem lazım. Bildiğim tek şey var. O da o. Şöyle arkadaş alım zaten hiçbir item'ı da yokmuş zaten. Direnmedi de gördüğünüz gibi. Bu videoya herhangi bir thumbnail olsun vesaire hiçbir şey yapmayacağım. Direkt çektiğim gibi yükleyeceğim. Belki arkaya şarkı koyarım. Hani onunla biraz uğraşabilirim. Onun haricinde herhangi bir şey yapmayacağım. Peki neden çekiyorum bu videoyu? Şimdi hepsini kısaca bahsedeceğim. Ve inanın Minecraft izleniyor mu, ne oluyor, ne gidiyor, o konu hakkında da bilgim yok. Zaten izlenmek için de çekmiyorum bu videoyu. Şimdi hepsinin nedenini birazdan anlatacağım. Ama şöyle bakalım, birazcık kasılalım önce. Durumumuz da pek de fena değil gibi. Okumuz falan var, her şeyimiz var, sıkıntı yok. Setimiz zaten iyi. Da normalde ben ortadan hızlı item topluyordum ama bilmiyorum, şu an akşam herhalde, ne bileyim gün sonu yorgunluğu falan derken pek fazla istediğim gibi item da toplayamadım açıkçası ortadan. Kalite falan nasıl bilmiyorum arkadaşlar, burada Nvidia'dan kaydediyorum. Belki ilk video özel böyle kötü bir kalite olabilir, artık hiçbir fikrim yok. Açıkçası çok da umurumda değil. Ama eğer ki hakikaten kötüyse araştırırım, bir dahaki video düzeltirim onu da. Ondan yanında herhangi bir sıkıntımız yok. Evet. Bakalım 50 blok ötede bir arkadaş var, hatta takım var. Alt taraftalar. Ayrı duruyorlar sanki. Eğer ki hakikaten ayrılarsa alabiliriz arkadaşları. Bakalım, dur. Şöyle bir şey yapacağız. Şöyle. Tamamdır. Şimdi bu arkadaşlara şöyle bir operasyon çekeceğiz. Bakalım ikili timim burada alabilir miyiz? Şöyle yanmamış. Şimdi yandı mı? Evet, bir taşta iki kuş vurduk. Birkaç da diyecektim az da. Tamam. Kolay bir şekilde aldık bunları. Şöyle arkadaşını o zaman bir öldürelim. Orada aldık dedik de şimdi bir de ölüyormuşuz. Ne komik olur ama. Evet. Biri GG oldu.
Bu da sıkıştı burada. Bunu da burada hemen öldürelim ve ayakkabısını da alalım. Ayakkabısı vardı, onu görmedim sanmayın. Nerede? Burada. Tamamdır. Güzel. İkili team'i kestik. Şöyle envanter düzenini yapayım. Ondan sonra konuma girerim zaten. Kısa bir video olacak gibi duruyor. 6 dakikada kalmış. 6 kişi kalmış bu arada, pardon. Evet, şöyle şunları yapalım. Şu şurada durabilir. Şunu da şuraya alalım. Tamamdır. Yalnız atıklarımı geri aldım. Ya bu Minecraft'ın en sevmediğim yönü de buydu bu arada. Ana, bura kapalı mı? O zaman diğer taraftan gideceğiz. O zaman diğer taraftan gideceğiz kral. Şöyle biz devam edelim. Evet. Bildirim geldi telefondan, sıkıntı yok. Şimdi şöyle neden Minecraft çekiyorum, neden Survival Games çekiyorum, bunların hepsinden bahsedeceğim şimdi. Şimdi şöyle arkadaşlar, bizim zamanımızda eskiden Survival Games çekiliyordu. Yani biz bu oyunla beraber büyüdük. Survival Games'le beraber büyüdük. Yani bizim zamanımızda YouTuber'lar bir konu ele alıyorlardı ve o konuyu değerlendirerekten video çekiyorlardı, içerik üretiyorlardı. Yani biz bunlarla beraber büyüdük, ondan dolayı insan hani yaşı yetse de üzüyor tabii bu günleri ki hani belki o zamanlardan birçok isim hani şu an piyasada olmasa da ikili timler ondan mantıklı vurmak istedim ama çok da mantıklı vuramadım açıkçası. Evet, güzel. Bunun arkadaşı güzel de aldık da bu bir tık zorladı bizi. Daha sonra arkaladı. Ama yine sonunda bunu da kesmiş olduk. Şuradan hemen Diamond Sword craftlayalım. Evet, güzel. Yani insan ister istemez dediğim gibi o günleri özlüyor. Ondan dolayı çekiyorum şu an bu videoyu. Şöyle Minecraft oynarken çekeyim dedim. Zaten izleniyor mu ne oluyor ne bilmiyorum. Zaten hiç Minecraft izlemiyorum bile. Şöyle hani normalde genelde CS falan oynuyorum. İşte onun haricinde arada şöyle eskiyi yad etmek adına Minecraft'a giriyorum. Ya Minecraft dedim sadece Survival Games bu arada. Onun haricinde herhangi bir şeyde oynamıyorum. USC falan da oynuyorum bazen. Yani biz işte eski PvP'cilerdeniz, öyle söyleyeyim kısaca. Belki USC videosu falan da gelir. Yani belli olmaz. O şekilde 70 blok ötede bir takım daha var sanki. Ama bunları bizi zorlayabilir işte. Bunlar bu kadar kolay olmayabilir. Bunda ne yapacağız bilmiyorum.
4 kişi de kalmış. Şöyle bir gidelim biz bakalım. Yani uzaklaşalım diyecektim ama sanki uzaklaşamayacağız gibi de duruyor. Adamlara doğru gidiyoruz. Neyse önemli değil. O şekilde ondan dolayı bu videoyu çekiyorum. Hani eskileri yad etmek adına. Hem şöyle şu oyunu oynamak bilmiyorum beni dinlendiriyor ya. Vallahi diyorum. Hani eskiden hani şu an gerçi okumuyorsan ayrı bir durum da eskiden hani okurken işte okuldan gelirdin falan. Açardın abi oyunu. Ortaokulda oynardın. İşte Bedlion falan vardı. MCSG vardı. Ne yaptın la sen bana? O vuruş bana bir garip geldi ama şu an bir fena vurmadık adama. Şöyle bir suya da düştü. Bir Katniss gelir mi? Katniss da gelmedi. Ama adam bir tık garip vurdu bana. Bu arada ikili time karşı mı kalacağız biz? Vallahi ikili time karşı kalacağız. O da bir tık sıkıntı olacak gibi duruyor. Ama olsun, sıkıntı yok ya. Video çıktı her türlü. Video her türlü çıktı benim adıma. O şekilde yani. İşte okuldan gelirdik falan oynardık. Kar tatili, dostuydu, busuydu. İşte Badlion'da rank falan kasıyorduk. Güzel günlerdi ya. MCSG'nin kapanışıydı vesaire. Güzel günlerdi. Özlüyorum bugünleri, özlemiyorum bu arada. Şu anki hayatımda çok daha memnunum. <laughs> Ama işte dediğim gibi dinlendiriyor, bilmiyorum ya. Ben rahatlıyorum bu oyunu oynarken. Aynen kanka, okla beni, tamam mı? Gel fight atalım işte. İkimiz de setler neredeyse aynı. Sende Iron Sword var bir tek. Gel kapışalım işte. Ok atacak. FNS de olur. Sıkıntı yok, aynı şey. Evet. Yani şöyle mecbur. Aha. Şimdi biz kaçalım. Evet, rolleri değiştik arkadaşlar. Aşağıda düştü. Katniss. Evet. Güzeldi. Güzel fight'tı. Buradan da arkadaşlar selamlarımı iletiyorum. Öyle yani ya. Ondan çekiyorum yani bu videoyu, kısaca <laughs> bahsettim. Şimdi bakalım şeye doğru geçelim. Ölüm maçına doğru geçeceğiz. Ok craftlayalım biraz diyeceğim ama ok malzememiz de yokmuş. Ne bileyim, belki bir nevi ok craftlayaraktan. Burada chest var mıydı ya? Aynen vardı. Sırf tüy bulmak için. Pardon. Neyse siz anladınız ya. Stick bulmak için. Atladım ama bulamadım. Bir şey olur mu acaba? Şunu alsak şöyle kırsak. Kırsak geliyor muydu?
Kanka gelmiyor musun sen? Gelmiyormuş. Neyse yemeği yiyelim. Aslında adamların setleri öyle çok da şey değilmiş. Öyle almış almış setleri de yokmuş. 9 saniye ya. Şöyle ok spam yapıyorlar. Ok spam yapmaları kötü oluyor ya. Bilmiyorum. Şöyle mantıklı oynayabilirsek alırız. Adamlarda Gapple falan var ama işte öyle bir avantajları olacak bizim. Evet. Biri aldık. Aha, ikisini de aldık. <laughs> Evet, güzel. Güzel fight'tı ikisini de. Kolay bir şekilde aldık. Aslında daha çok zorlarlar diye düşünüyordum ama öyle olmadı. Neyse, evet, videomuzdan sonuna geldik. Konu videoyu siz kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.